Asr-ı saadette bir hadise meydana geliyor. Kısaca arz edeyim. Beni Cüheyne diye bir kabile var o zaman. Beni Cüheyne, Cüheyne oğulları kabile, kabilesi, aşireti. O kabileye bir kadın geliyor. Genç bir kadın, bakınız. Allah Resulü'nün huzuruna çıkıyor. Kalabalık öyle. Biraz yaklaştıktan sonra tahhirni ya Resulallah diyor. Tahhirni ne demek? Beni temizle ya Resulallah. Beni temizle. Ne yaptın? Ne işledin? Deyince günah işledin ya Resulallah diyor. Günah işledin. E nedir senin günahın? Zina ettim diyor. Zina, Allah göstermesin. Zina ettim, günah işledim diyor. Efendimiz buyuruyorlar, peki bu hadiseyi gören, şahit olan var mı? Hayır ya Resulallah, hiç kimse şahit değil bu hadiseye diyor. E niye geldin? Niye geldin haber veriyorsun? Kadın dedi ki ya Resulallah, kalbim sıkışıyor, bu günah benim kalbimi öldürüyor. Ruhum daralıyor. Mahşer günü bu günahımın ortaya çıkıp da senin, Rabbimin, kainatın önünde mahcup olacağımı hatırlıyorum. Şimdiden kahroluyorum. Beni temizle ya Resulallah diyor. Sahabede bunu görüyoruz. İşlediği günahların ağırlığını duymayan, kalbinin titrediğini hissetmeyen, günah işledikten sonra pişmanlık duymayan kişi asla Müslüman değildir. Mümin değildir. Günah böyle kalbi sıkıştıracak. Günah işleyenin kalbi sıkışacak. O zaman imanın şekli ortaya çıkacak. Sıkışmıyorsa günah günah her ne yaparsa yapsın aldırış etmiyorsa onda iman yok demek. Korkmuyor, ürpermiyor. Günahlar insanın kalbine dökülen kezzap gibidir. Kezzabı biliyorsunuz, asit. Döktünüz mü yakar bir şeyi. Yahut benim şahit olduğum bir şeyi, bir böcek, bir hayvanı anlatayım. Salyangoz denen bir hayvan vardır. Veya sümüklü böcek dedikleri. O yürüdüğü zaman arkasında sıvı bir şeritle yol bırakır. Sümüklü böcek. Pis bir hayvan. O sümüklü böceğin üzerine bir miktar tuz döktüğünüz zaman tuz, ben tecrübe ettim yani. Bir miktar tuzu alın o sümüklü böceğin üzerine dökün, birkaç dakika sonra eriyip su haline geliyor. Ortadan kayboluyor. Eriyip gidiyor hayvan. Tuz döker dökmez eriyor. Aynen bunun gibi bir Müslümanın işlediği günahlar da kalbini eritiyor, mahvediyor. Sıkışır, zorlanır, birdenbire rahatsızlık duymaya başlar.
Bu rahatsızlık sahabe-i kiramda görüldüğü gibi insanı istiğfara ve temizlemeye götürür. Fakat zamanımız öyle değil. Zamanımızda günahlar insanı tevbeye, ıslaha değil inkara götürüyor. Çünkü etraf bozuk. O zaman Allah'ın Resulü var. Herkes rüşt makamında, kemal mertebesinde, ehlullah var. Gidip hemen yanaşıyor, yaklaşıyor, terbiye oluyor, ıslah oluyor. Ama bugün günah işleyenlerin büyük ekseriyeti inkara gidiyor. Efendimiz kadının kalbindeki kararı tam anladı. Baktı ki kadın kesin karar vermiş yani. Temizle beni ya Resulallah diyor. Ben günah işledim, zina ettim. Resul-i Zişanımız kadını muayene ettirdi bir ehline. Ve gördüler ki kadın hamile. Buyurdular ki git hamile olduğun çocuğu doğur, ondan sonra gel buyurdular. Kadın gitti. E artık şimdi iş bitti yani, kapandı, arayan yok, soran yok, zabıt yok, şahit yok, bir şey yok. Kadın hala işlediği günahın ızdırabını çekiyor, kalbi kahroluyor, sıkışıyor. Çocuğu doğurdu, kundağa sardı, işte geldim ya Resulallah, beni temizle dedi. Kalbe iman oturursa böyledir yani. Yaşayamaz. Günahlarla Müslüman beraber yaşayamaz. Ya günah kalkar ya iman kalkar. İkisinden biri. Başka çare yok. Efendimiz merhametle, şefkatle baktı. Ya Rabbi ne iman taşıyor bu kadın. Mutlaka geliyor, ısrar ediyor. Efendimiz buyurdu ki, git bu çocuğu sütten kesinceye kadar emzir sonra gel. Yani Resulullah onun ölümünü istemiyor yani. Affediyor. Gören yok, bilen yok. Git kadın, git. Hani Efendimiz rahmeten lil alemin. İstemiyor. Fakat kadın tamam, durmadan geliyor. Kalbim sıkışıyor ya Resulullah diyor. İşlediğim günah beni kemiriyor. İmanın, iman ile kalbin arasında irtibat bulamayacağız. Bir Müslüman günah ister gizli işlesin ister aşikar, işlediği günahın kalbinde ağırlığını hissetmiyorsa iman yok demek. Ölçü budur. Psikolojik ölçü diyoruz biz buna. Kadın gitti, e tamam unutuldu da arayan yok soran yok. Şahit yok, ispat yok, kapandı dersin hani. Kadın çocuğu sütten kesti, eline de bir parça ekmek ve artık çocuk ekmeği yemeye başlamış, yine geldi, işte ya Resulallah çocuk büyüdü, sütten kestim, ekmek rahatlıkla ekmek yiyebiliyor, beni daha fazla bekletme, temizle ya Resulallah dedi. Bütün kitaplarda var bu hadis. Kalbim benim çürüdü diyor yani. Bu günah beni bitiriyor, temizle. Mahşer günü ben bu günahla Allah'ın huzuruna çıkmak istemiyorum ya Resulallah. İman ne güzel oturmuş onlara. Efendimiz tabi artık çaresiz kalarak kadını ölüm cezasıyla öldürdüler. Ve sonunda buyurdular ki bu kadın öyle güzel tevbe etti, istiğfar etti, günahlarından öylesine temizlendi ki bunun tövbesini bütün Arabistan'ın tamamına dağıtsaydık herkese yeterdi buyurdular. Öyle temizlendi bu kadın. Rahatsızlık duydu. O günahın ağırlığı onu bitirdi. Ortadan kaldır beni ya Resulallah buyurdu. İşte aziz müminler, Derhal günahtan kurtulma, ruhi bir gerilim halinde mümini tevbeye sürükleyecek, ıslaha götürecek. Islaha götürmesi lazım, ısrara götürmeyecek. Israr ederse insan, inat ederse, devamlı olarak o inkarını, ısrarını haklı göstermeye çalışır, bir de bakarsınız inkarcı olmuş çıkmış adam, kabul etmez.